Ve dostlar, maceraya 14. bölümle devam ediyoruz. Şimdi bir önceki bölümde hikayeden ilerleyeceğimi söylemiştim fakat ufak bir karar değişikliği yaptım. Şöyle bir haritayı gezelim sizlerle. Hem de oyunla ilgili bir fikriniz oluşmuş olur. Oyun tamamıyla bir açık dünya oyunu değil ama kısmen gidebileceğimiz, gezebileceğimiz yerler var. Her gördüğümüz yere ulaşamıyoruz ama tamamen bir şeyde sunmuyor oyun. Ufak bir serbestliği var.
That's some statue. Who built it, you think?
I do not know.
Şöyle başlayalım. Şu kerkik gümüşleri de kertik mi kerkik mi artık neyse toplayarak gitmek istiyorum.
So what story were you going to tell?
There was one that concerned a hare and a tortoise, but set that aside. We must proceed on foot.
Can we finish later?
Perhaps.
<laughs> Hikayeyi bitirebilir miyiz? Şimdilik buraya çıkamıyoruz dostlar. Burası kapalı. Asansörü yukarıdan aktif etmemiz gerekiyor. Ya da su açılınca aktif olacak. Tam anlamıyla bilmiyorum açıkçası ne zaman aktif olacağını. Daha doğrusu hatırlamıyorum desem daha doğru olur. Şuraya bir gidelim.
What happened here?
Shipwreck.
Well, yeah. I wonder why it crashed.
Burada bir yer var. Buraya ulaşabiliyoruz. Bir ulaşalım bakalım. Bak şurada bir kapımız var. Kısa yol. Açalım. Güzel, daha sonra işimize yarayacaktır bu. Şurada bir tane hazine bulduk.
Hey, that could be valuable.
9 parçası varmış. Gemi süslü başı. Okuyabiliyor musun çocuğum?
I can't read these either. But they're different from the others.
Peki. Bunu da okuyamıyorsundur muhtemelen. Zaten aynıymış. Buraya elimi sokmayacağım dostlar. Çünkü level'ımız yanlış hatırlamıyorsam henüz 3. Bir 5-6 level'a geldiğimizde yapacağız onları. Şimdi gereksiz yere tek atan düşmanlarla uğraşıp sizin de vaktinizi çalmak istemiyorum açıkçası. Bunların bazılarından kendi seviyemizde düşmanlar çıkıyor. Bazılarından da seviyemizin çok çok üzerinde düşmanlar çıkıyor. O yüzden seyir zevkini bozmaması açısından şu an pek elleşmiyorum onlara dostlar.
So what story were you going to tell?
Anlat bakalım kaplumbağa.
There was one that concerned a hare and a tortoise.
Like the witch's house?
Unlikely.
So what happens?
They wager on a race between them. The hare is too confident of victory and foolish, while the tortoise is steady and disciplined. The tortoise wins.
You haven't told a lot of stories, have you?
Bu arada öyküyü dinleyin diye oyalanıyorum dostlar.
We could dock the boat here?
Şurada bir şey var. Buraya bir el atalım. Bu mekanların bazılarına şu anda ulaşabiliyoruz. Bazılarına ulaşamıyoruz dostlar. Gördüğünüz gibi şu kısmına ulaşamıyoruz. Sular çekildiğinde ulaşabileceğiz oralara. Ama ulaşabildiğimiz noktalara ulaşalım diyecektim ki karabasanlar bastı. Başka yok galiba. Evet, yok başka.
Boy.
Bir tomar daha bulduk.
Yes, sir.
Oyunun belirli yerlerine gizlenmiş ufak hazineler var dostlar.
Another map. Great.
Bizim eşya geliştirmemize faydası olacak şeyler ya da yeni runlar bulmamızı sağlayan haritalar. Onlardan birini keşfettik. Şunu bir düşürelim. Çünkü bize kertik gümüş lazım. Peki. Şimdi burada bir puzzle'ımız var. Şurada bir harf, burada bir harf. Diğer harf nerede? Şu karşımızda. Ama bunları vuramıyoruz galiba. Aynen vuramıyoruz. Şu platformu döndüreceğiz galiba. Aynen döndürdük bakalım. Şimdi galiba oldu. Şunu hemen bir alalım.
Ooh, good find.
Gemi başı süsünün ikinci parçasını da bulduk. Çok güzel. Şunu da bir açalım. Umarım işe yarar bir şeydir. Neymiş? Ödün elması. Çok güzel. Bu işimize yarayacak bir şey işte dostlar. Canımızı arttırıyordu hatırlarsanız. Burada daha fazla yapabileceğimiz bir şey yok. Şöyle diğer mekanlara bir gezelim. Bakalım. Denizden kertik gümüşlerimizi toplayarak. Şurada bir tane daha var. Onu da alalım. Şu karşı tarafa bir gitmek istiyorum.
Bunları alacağım dostlar. Kusura bakmayın, oyalıyorum sizleri ama.
Do we have time for another story?
Huh. A short one. There was a horse. The horse sought vengeance upon his enemy, a stag. But he could not kill the stag alone. The horse met a man, a hunter, and made a deal. He took the man's bit and bridle and allowed him to ride in a saddle on his back. Together, they killed the stag, and the horse tasted victory. But the hunter would not release the horse and made a slave of him.
So getting revenge cost him his freedom. Hope it was worth it.
It was not.
Umarım buna değmiştir. Hayır, değmemiş. Çok iyiydi bu arada. Kratos'un böyle kısa kısa hikayeleri var. Bir tane daha bulduk Tomar.
Look here.
Sir!
Aç bakalım. Bir harita daha bulduk.
Another map! Bet we'll find something useful here.
Bakalım bu neymiş? Bir gemi enkazının içerisinde. Bir de avcının krallığı. Burada Ender Efsun varmış. Bir Lepre alaşımı varmış. Burada da bir Ender Efsun. Bir Lepre alaşımı. 30'da Eger altını varmış. Tamam, güzel. Şu yeri hatırlıyorum dostlar. Burası oyun hikayesinde ilerlememiz gereken bir mekanın haritası ama diğerini hatırlamıyorum. Hikayede ilerlerken işte burasıydı diye size ufakça gösteririm orayı da. Şurayı da bir aktif edelim. Çok güzel. Bu kol ne yapıyor? Karşı kapıyı açtı, burayı kapattı. Şu köprüyü indirmemiz gerekiyor o zaman. Şu köprüyü indirmemiz gerekiyor dostlar. Allah ya. Ya hak. Vallahi geldi. Yine bir cadı. Kratos çocuğum. Çok güzelsin. Şöyle yumruklayayım. Gerçi bunlar 2 level'mış ya. Benim level'ımın bir tık altı. Bu nedir? Tecrübe. Peki. Peki, peki, peki. Bunları bir toplayalım bakalım. Bir parça daha bulduk.
Gemi başı süsünün 3. parçasını da bulduk. Dostlar bu sandığı buralarda açamıyoruz. Şurada bir zımbırtı var, görüyorsunuz, parlıyor. Bunu vurarak açacağız bunu. Ama onu açabilmemiz için de oyunda bayağı bir ilerlememiz gerekiyor. Yani oyunun ilerleyen kısımlarında buraya tekrar geri döneceğiz o sandığı açmak için. Ama bayağı bir ilerledikten sonra geri döneceğiz. Başka gözden kaçan bir şey şimdilik yok gibi. Şu köprüden bir geçelim bakalım.
Atreus, to me!
I'm coming, I'm coming.
Tabii.
Come and face me, God of Thunder!
Yıldırım tanrısıyla yüzleşmek isteyen bir abimiz var burada. Tamam, okey. Şimdi dostlar burayı açtık. Tamamdır, güzel. Şimdi şurayı kapatıp buradan dolaşıp oradaki eşyaları alabiliriz, sandıkları.
I will not rest until you pay for what you've done!
Eyvallah. Thorak kafa tutuyor kendisi. Bir açalım bakalım ne varmış içinde. Efsun falan bulacağız muhtemelen. Tılsım bulduk. Peki. Ender tılsım. Şunu da bir alalım. Sonra bir şu dayının olayı neymiş bakalım. Şu dayıyla bir konuşalım.
Are you too scared to fight me? Coward!
Your challenges mean nothing to the gods, Spirit. They do not listen.
Do not mock my pursuit of vengeance.
Bu arada çayımızdan da bir yudum alalım.
Though my family devoted their lives to worshipping Thor, I've devoted mine to his downfall. And I will start with that statue looming over my father's grave.
Unlikely. You are dead.
Is there something we can do?
For a reward, of course.
If you bring down the statue, you have my blessing to loot my father's grave. He rests on an island to the east.
Kratos da yani şey gibi ödül falan istiyor. Ya hiç, hiç yakıştıramadım sana Kratos şu anda bunu.
Why do you hate Thor so much?
After my father passed, my mother built the statue to watch over his grave.
Adamdan ödül istedi.
Imagine our surprise when the God of Thunder himself came to offer condolences. At first we were thrilled, but he quickly took advantage of our hospitality. My mother begged him to leave, and Thor, in his drunken rage, killed her. I was left with nothing but grief. Eventually, I lost that as well, and found only rage in its place.
I'm so sorry.
Come, boy. We have a statue to destroy.
Yani Kratos koskoca savaş tanrısı. Aa, burayı da açabiliyoruz.
Oh yeah, that's the answer.
My father's grave lies on an island to the east. Do not mistake my mother's statue of Thor with that monstrous eyesore to the south.
Şimdi şu dayının bir görevini işaretleyelim dostlar. Neden olmasın? Hedefler. Çekiç iniyor. Tamam. Şimdi bu dayının görevine bir gidelim bakalım. Bir yapalım onu. Gel bakalım Atreus.
That spirit.
The one whose mom was killed by Thor? What about him?
Let his story be a reminder. The lives of men mean nothing to the gods.
I know, Father.
You know. But do you listen?
Yes.
Good.
Heykel varmış, onu yıkacakmışız. Yıkarız.
Got another story?
Very well. There was a tale of a frog. His pond had dried up, so the frog and his son left to find a new home. We will continue another time.
Good.
Hikayeyi bitiremeden mekana geldik.
Here, boy.
Oku bakalım.
Veithurgard. Southern outposts of the Dwarven King. Dwarven King? Have you ever heard of a Dwarven King?
No.
Öykü eklendi külliyata. Okumak isteyenler için şöyle biraz bekliyorum dostlar. Ve kapattım.
Hey, Brock. You ever hear of a Dwarf King?
I suppose you're talking about Motsognir? Some bitch ruled over the humans once lived in this area. Built himself a castle just north of here.
A dwarven castle? What's it like?
You got yourself a pair of eyes and legs, ain't you? Might want to stock up before you head that way, though. Old Motsognir's known for collecting all manner of killerin' creatures. Not sure who's looking after 'em now.
Oraya gitmeden biraz gelişim falan diyor. Gidiyoruz galiba oraya. Bakalım ne olacak. Level'ımızın üstünde değillerdir umarım. Vallahi üzülürüm. Yok değiller dostlar.
Bak şu şeye basıyorum ama bu oyunun mantığı şu dostlar.
I think I'm getting better at this.
Siz ne kadar iyi bastığınızı düşünürseniz düşünün. Ben onu sonradan keşfettim. Oyunda ufak bir nüans var, böyle bir size basmanız gereken zamanı söylüyor. O anda basmanız gerekiyor kalkanı aktif edebilmeniz için. O anda basamazsanız eğer o damage'i alıyorsunuz. Ona da alışmak biraz zaman alacak gibi. Çünkü arada başka oyunlar oynuyorum.
What happened to these people?
Follow the clues.
Okay, well, scorch marks.
Ve çok ara veriyorum bu seriye.
They're all grouped together, so maybe they were hiding from some kind of fire breather.
Aslında seriye ara vermeden böyle bir solukta devam etmem gerekiyor buna.
But they died anyway.
Ama biraz haksızlık ediyorum gibi geldi şu anda bana God of War serisine. Daha doğrusu oyununa. Ama olsun. Umarım seyir zevkinizi baltalamıyorumdur bu kötü kapışmalarla. Gel bakalım buraya.
Read it.
Oku.
Yes, sir.
Kuduz kurtla ilgili bir...
Veiðadalur. It means hunting death.
Peki.
Great.
Boy.
Yes, sir.
Boy. Oku bakalım.
Curse the Dwarf King. Bane of mankind. Sounds like he wasn't a very good king. I wonder why they hated him so much.
They are dead now. Does it matter?
No, I'm just curious.
Curiosity is dangerous, boy. Stay focused.
Wow.
Bir indirelim. Bizim olayımız burada. Geri de bir şey bıraktık mı? Görünürde hiçbir şey yoktu dostlar. O yüzden atlayalım bakalım buradan.
How do you even begin to build statues this big?
Dwarves are resourceful creatures. Annoying, but resourceful.
I guess they must have been pretty important dwarves. So what story were you going to tell?
Heykel burada.
There was a tale of a frog. His pond had dried up, so the frog and his son left to find a new home.
Öyküyü dinleyelim diye girmedim dostlar.
They found a well. The son saw the water and made to jump in, but the father stopped him. He saw the well was deep, and once inside they would not be able to escape if the water dried up again. Wisely, they moved on.
That's it?
Yes.
It's really not a story. If the sun jumped in, it would be a story.
Then he would be trapped and starve while the father watched helplessly.
See? That's a story.
Burada bir koca popolu 4 level dayımız var. Bakın işte o bir ufak bir nüans. O beyazı gördünüz mü? O beyaz ışık patlaması gibi bir şey. O anda işte dostlar yapmak gerekiyor. Bir şey mi var arkamızda? Aynen. Bu da 5 level'mış. Ha, biraz vuralım şuna. Yumrukla.
I did okay.
Peki.
Yeah?
You did well.
İyiydin, iyiydin.
Well, here it is. It's gotta have a weak point. Somewhere.
Şu zincirleri kıracağız galiba.
There it goes! How's he planning on doing this himself?
Ha, burada kuzgunu bile var Odin'in. Onu da vuralım. Bu kuzgunu vurmak işkence ya. Gerçekten işkence ama vuracağım onu. Biraz erken attım ya. Şu bir tık yukarıdan deneyelim onu vurmayı. Şöyle gidiş yoluna doğru atayım diye düşündüm ama. <laughs> Benden kaçamazsın. Şurayı vuralım.
It looks about ready to topple over.
Peki, peki, peki. Bir parçası daha var galiba.
Take that, Thor! He wasn't so tough.
Gods do not fall this easily, boy.
I know, I know.
Oo.
I was just joking.
Nor are they a joking matter.
Sorry.
Tanrılar bu kadar kolay düşmez. Babanı dinle Atreus. Bu odada yapılacak başka bir şeyimiz kalmadı galiba dostlar. Şu an bir göreve bir bakayım. Muhtemelen tekrar adamla konuşmamız gerekecek. Çekiç iniyor. Thor'un müridinin yanına döneceğiz dostlar.
Father, why did the gods cause so much trouble for us?
Because that is their nature.
But with all that power, you would think at least some of them would try to make life better for people.
And yet, the gods continue to spread misery.
Burada da bir ejderhamız var. Oraya da gideceğiz.
This is life, boy.
Ama zamanı geldiğinde dostlar. Şimdi değil.
Ejderhayı da kurtaracağız hatta. O bahsettiğim senaryo gereği bir yere gitmemiz gerekiyor dediğim kısım orası işte. Hazinelerden bir tanesi o tarafta. Orada bir puzzle vardı. Beni oyunda en çok uğraştıran puzzle orası olmuştu. Onu oradan hatırlıyorum. O ejderhayı kurtarma olayı. Onu oradan hatırlıyorum. Şurada bakın gözden bir şey kaçmış dostlar. Alalım. Peki. Böyle açabiliyor muyuz yani? Peki. Burada da bir şey kaçırmışız. Bunu da alalım. Kesin şuralarda bir yerlerde de bir şeyler kaçırmışızdır biz. Aslında şuraya giriliyor gibi görünüyor. Ama ilginç. İlginç. Şimdi orayla uğraşmayacağım dostlar. Gidelim. Şu abimizle bir konuşalım bakalım. Olayı neymiş? Babasının mezarını söyleyecek. Mezar patlatacağız yani. Ah ah koca Kratos. Ne hallere düştün. Şuradan çıkacağız. Bir an arka tarafa gidecekmişiz gibi hissettim ama. Hayır. Geldiğimiz yol burasıydı.
Do we have time for another story?
Huh. A short one. There was a young man who was caught stealing and condemned to die. His mother came to visit his prison. She was a kind woman who could only give love. But her son, the thief, met her with rage and bit off her ear.
What? Why?
Because the boy had always been a thief, and his mother had taught him only love and nothing of consequences. Had he been taught discipline instead, he might have lived longer.
Sure, but her ear. That's not right.
<laughs> Kratos'un hikayeleri muhteşem dostlar. Gerçekten muhteşem.
You there! Have you destroyed the statue?
The statue stands no longer, Spirit.
Then my bond to this realm is severed, and I am off to find the real God of Thunder. He will know retribution. My deepest gratitude.
Off he goes.
Ve güzel tecrübe puanı veriyor aslında.
Brave guy, going to look for Thor on his own.
He is a fool.
What did the spirit leave us?
An offering to one of the gods.
Can we use it?
No, but perhaps the dwarves can.
Yeni zanaat işi. Tyr'in zırhını. Aa, bir dakika. Tyr zırhını imal edebiliyormuşuz. Ve bunu imal ettiğimiz zaman da dostlar 350 experience daha alıyoruz. Çok tatlı. Güzel. Neden olmasın? Burada kapı var mıydı ya? Kısa yol kapısı. Yoktu galiba. Neyse. Tam hatırlayamadım. Şuraya baktık mı? Oraya da çıkmayacağım şimdi. Kertik gümüşlerimizi alalım. Brokk'a zırhımızı imal ettirelim. Bir sonraki bölümde de zaten şu ana hikayeden biraz ilerleriz. Sonra da biraz level aldıktan sonra buraları iyice gezeriz dostlar.
I wonder if the World Serpent even knows part of his body's hidden over there.
Çünkü gördüğünüz gibi hala dünya yılanının kendisi burada. Bu çekildikçe sular geri çekiliyor. Bunları alacağım abi. Vallahi dostlar kusura bakmayın, suyun içinde dolaştırıyorum sizi ama gerçekten kertik gümüş lazım. Bu arada bir hikaye daha anlatsaydın çocuğa iyi olurdu Kratos. Seni dinlerdik. Çocuk her ne kadar öykülerini beğenmese de ben kendi adıma konuşayım. Beğeniyorum açıkçası. Böyle bu arada siz de biraz oyunun manzarasını görmüş oldunuz. Uzun yoldan geldim çünkü. O diğer arka taraftan da direkt iskele kısmına yanaşabilirdim ama bilmiyorum, uzun yoldan gelmek istedim. Hem de kertik gümüşleri toplarız diye etraftaki. O zaman şimdi gidiyoruz. Brok'a zırhımızı imal ettiriyoruz. Sonrasında da bölüme ara veriyoruz dostlar. Açalım. Sonra da sonraki bölümde de arka taraftan ana hikaye üzerinden devam edeceğiz seriye.
Hey, Brock, we found something interesting.
Did you now? Well, color me interested. Tyr would have been pleased as peaches knowing these offerings were being turned to armor.
Did you know him? What was he like?
Never you mind, boy. Tyr's dead. Best not to dig up the past.
The dwarf speaks wisely, for once.
All right, what'd you break?
Bir bakalım. Bu değil galiba. Kadimlerin omuzluğu. Hayır. Black zırhı. Aa dostlar tamam. Şimdi hatırladım. Tyr'in zırhını yapabiliyoruz. Tyr'e adakları toplayıp vererek biz kolluk kısmını almışız sadece şu anda. Aslında bunu yapabiliriz. Savunmadan 5 eksiltiyor ama rune, kuvvet, can, şans ve dolum süresine Güzel şeyler veriyor. Şimdilik dursun. Ben zırhı komple yapıyoruz diye hatırlıyordum.
Whatever.
Ama yanlış hatırlıyormuşum. Şimdilik dursun. Peki. Burada işimiz bitti dostlar. O yüzden bölüme burada ara veriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.